Toplumsal vicdanın her yer, dünyanın her yerinde, sadece bu ülkede değil, temsiliyetleri iki kurumsal yapıdan şey yapıyor, yani toplanıyor. Birisi adalet, diğeri medya. Bu yüzden adalet değerlerini ve yargının bağımsızlığını biz vicdani değerlere sahip olarak e, savunmak zorundayız ve zorunda kalıyoruz. Çünkü artık adaletin gerçek anlamda toplumdaki bir toplumsal vicdanı inşa etmedeki rolünü e, ve aynı zamanda e, yıkımını çok e, net örneklerle gö- görebilmekteyiz. İkinci e, şey, kurumsal yapı da medya. E, gerçekten e, temsiliyet, toplumsal vicdanı inşa etmedeki temsiliyette medyanın rolü çok önemli. Çünkü özgür bir medya toplumsal vicdanı, toplumsal o çöküntüyü e, engellemeye yönelik bir e, şeydir, e, bir gereçten öte bir varlık nedenidir aslında. Toplumun e, düzgün, idealize ve her türlü yolsuzluklardan çok daha öteye geçmiş bir e, şeydir, kurumsal bir yapıdır. Bu yüzden diyoruz ki gazetecilik suç değildir.